Production Try Beatz.
Gecenin dördü haramlaştı gözlerime uykular. Seni seven bir kalbim var, kırma ona, iyi davran. Öyle bir zaman gelir ki kırdığım bu kalbime bir gün muhtaç olursun. Sevgiye susamış Mecnun gibi yanarsın. At içinden kin tuttuğun o duyguları. Zulüm etme artık, bak bu adam çok sevdi seni. Her şeyine razı geldim, görmedim bu sevgimi. Karanlıktan aydınlığa ulaştır artık beni. Başka bir eli tutma, yanlış olur yaptığın. Bir tek ben varım yanında, sana çıkarsızca aşığım. Benimle özeldin sen, başkasına gülme kadın. Zamanı geriye alma gibi gücüm yok, bak anla beni. Adına yazdığım onca şarkılardan dinle beni. Evliliği ben seninle başkasıyla olmaksızın düşündüm.
Ne de haklıymış meğer, aşk uğruna yananlar. Sen de beni yakıp gittin geçen yıl bu zamanlar.
Seni seven gönlüme hep acı verdim, beni küçük düşürdün. Ben bir ağaç gibi meyve verdim, taşladın. Kıyamazdın ya sen bana, bak yaralı bir turnayım. Seninle tattım ben aşkı, şarap gibi kafa yaptın. Sarhoşuma yıktır beni, sensizlikten uyandır. Bir gün çıkıp gelsen bana, gör hayat nasıl yaşanır. Mutluluğu tarif etmek seninle yaşlanmaktır. Aşk bir kalbimde olsa yine sana sunmaktır. Gözlerine esir kalıp sana mahkum olmaktır. Dünya tersine dönse bile sana dümdüz yanmaktır. Ben delirdim aşkından, gel artık sen uslandır. Kolay değil yıllarca birini çıkarsızca sevmek. Her yüreğe yakışmaz ki gelmeyeceği halde yıllarca beklemek. Aşk tabiri böyledir, umut edip özlemek.
Elimde yok adresin, şimdi bilmem neredesin. Aşkımın ödülü müydü habersizce gidişin? Sana böyle hasretim bu Temmuz akşamı. Neyleyim sen yoksan eğer, neyleyim İstanbul.